Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Coşkulu stadyum heyecanla dolup taşıyor. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Maç başladı. Beşiktaş Nantes'a karşı. Envanga. Depara kalktı. Thiago Jalo. Wilfred Ndidi. Abraham. Abraham. Kaleciden mükemmel bir performans. Golsüz eşitlik devam ediyor. İlerliyor. Pasını verdi. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. İş kafa geldi. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Rafa Silva. Thiago Jalo. Jurasek. Güzel bir pas geldi. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Başarabilir mi? Gol! Beşiktaş'ın golü. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
The goal scorer for Besiktas after 25 minutes is number 10, Tammy Abraham.
Gerçekten başardı.
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Beşiktaş 1-0 öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Sola doğru bir top. Umut vadeden bir pozisyon. Harika performans. İşte şu.
Vuruyor. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Rafa Silva. Kaleci halinden memnun. Amian. Beşiktaş araya 1-0 önde girmek istiyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Aradan bir pas. Mükemmel. İyi vurdu. Ve top sahipsiz kaldı.
There will be 1 minute added time.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Ve ilk devre tamamlandı. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir. Keyifli bir karşılaşma. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Hello attendees, this is a to the information center.
Beşiktaş oynanan bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Beşiktaş ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Yeniden bir aradayız. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Orkun Kökçü. Güzel bir top. Taç atışı kullanılacak. Jurasek içeri sürmeyi deneyebilir. Topu bekletmeden geri aldılar. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ve hakem sarı kart gösteriyor. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Ağır baskı meyvelerini verdi. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, bu asist canavarına karşı özel bir savunma yapmaları pek şaşırtıcı değil.
Ayaklarını müthiş kullandı.
Rafa Silva.
Büyük şans.
Topu ağlarla buluşturuyor. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
The goal scorer for Besiktas after 64 minutes is number 27, Rafa Silva.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Rafa Silva. Rafa Silva.
Beşiktaş skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Jurasek. Ve pasa müdahale geldi. Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Jurasek. Wilfred Ndidi. Jurasek. Thiago Jalo. Necip Uysal. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Enfes bir hamle. Vites yükseltiyor. Resmen koşu ve savunma dersi veriyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Kalan süre takımdan yana. 2 gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor.
Görünüşe göre oyunu soğutma planı emri tüm takıma ulaştı. Mantıklı olan da bu zaten.
Evet, sarı kart geldi.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Number 10, Tammy Abraham. Number 23, Etta Brisal. Coming on the field, number 20, number 18, Kane.
Aradan gönderiyor. Amian.
Number 9, Demarco.
Zorlu bir mücadele oldu.
Substitution in progress.
Düdük çaldı. Faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Amian.
4 added minutes has been indicated.
Di Marco topu geri almayı başarıyor. Gönderdi, bakalım kim alacak? Fırsat yaratabilir. İlerlemenin yolunu buldu. Enfes bitirebilecek mi? Ve gol! Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
The goal scorer for Besiktas, number 20.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
And now, please turn towards the screen for a
Beşiktaş yetenek avantajını sonuna kadar kullandı.